Mahallemizin sorunlarını gelip yerinde dinlemek, yerinde tespit etmek, beraber istişare etmek daha sağlıklı olur. Mahalleye gidip yerinde konuşmak, bir de sorunları görmek, ilk ağızdan hem muhtar hem mahalle başkanımız hem hemşehrilerimiz, mahalle sakinlerinin ağzından sorunları dinlemek daha verimli. Ee, birinci sorunuz doğalgaz meselesi, malumunuz. Kıymetli arkadaşlar, geçenki meclisimizde biz e, doğalgazın buraya gelmesi için meclis kararı aldık. Onu Büyükşehir'e gönderdik. Şu anda Büyükşehir Meclisi'nde o kararı almak için uğraşıyoruz. İnşallah o sorunu da aşacağız hep birlikte. Doğalgaz firması yetkililerini davet ettik. Geldiler. Belediyemizde mahallenin durumuyla ilgili bir bilgi alışverişinde bulunduk. E, acil sorununuz farkındayız. Bu sene inşallah kışa girmeden doğalgazla Alişar mahallemiz buluşmuş olacaktır.